Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her şeyi bilen kadın olarak yine sizleri aydınlatıyorum. Müthiş bilgilerimle. Gelen sorulardan bir tanesi şu. Vampir ve kurt evlense çocukları kumpir mi olur? Tavşan ve vampir evlense çocukları tapir mi olur? Şimdi vampir ve kurt evlenmesi çok romantik bir evlilik olabilir ve çocukları kumpir olabilir. Neden? Çünkü bu romantik evlilikten mutlaka güzel bir şey çıkar. İkinci olarak da tavşan ve vampir evlenseler tapir mi olur çocukları? <laughs> Tavşan ve vampir bence evlenmesinler. Bu sakıncalı olabilir. Çocuk da gerçekten tapir olabilir eğer <laughs> evlenirlerse. <laughs> Bu yüzden kanalıma abone olun. <laughs> Videolarımı likelayın. <laughs> Lütfen, ne kadar hoş oluyor her şey. <laughs>